Tekrardan elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi.
Mi?
Vatandaş ne düşünüyor bu konu hakkında?
Serkan'cığım, bunu yirmi yıldır biliyorduk zaten. Şimdi kendi termal santrallerini satan, elektrik santrallerini satan bir hükümetten ne bekleyeceksin? Bunlar şimdi bu yüz binlerce gencin boykotuna bir sürü palavra atıyorlar. Mesut Özil diye birisi gelmiş, milli servetler, milli yer, yerli mallarımız falan filan diyor, saçmalıyor. Şimdi bu insanlara sormalı. Oğlum sen Alman milli takımında oynarken Fatih Terim senin ayağına üç kez insanlar gönderdi federasyondan. Ne dedin? Ben Türk değilim, Türk pasaportumu iptal ettim dedin. Şimdi geliyorsun AK Parti'ye katıldım diye boykot, boykota boykotla karşılık veriyorum diyorsun. Şimdi bu millete ne anlatacaksın? Ben yoruldum artık. Yani yirmi yıldır bu insanlar geldi geleli. Vatanını seven birçok bürokrat bunların gidişatının yanlış olduğunu defalarca söyledi. Bunlar iyi günlerimiz diyorum, bir yıldır seninle tanıştığımız tanışalı. İnanmıyorsunuz, bunlar iyi günlerimiz. Bu baştaki şahıs gitmedi, yandaşları, yalakaları bitmediği sürece bugünler iyi günlerimiz. Bunu herkes bilsin. Yani
Daha kötüye hazırlıklı olmalıyız o zaman.
çok daha net. Yani şu an insanlar biraz şeyine çekildi ama esas patlaması gereken olay daha iki bin yirmi altıya doğru, Kasım aylarına doğru çok büyük fırtınalar kopacak. Deniz bitti. Şimdi denizden bir bardak su alsanız tükenmez. Evet, ama deniz bitti. Bunların yiyeceği deniz bitti. Ülkede satılmayan, hiçbir şey bırakmayan bu iktidar maalesef ki e, yerel seçimlerde kanuni olmamasına rağmen Adalet Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın birçok bakanla yarıştığı bir Ekrem İmamoğlu'nu iki bin on yedi on sekiz yıllarında Kadir Topbaş zamanında verilen ihalelerin parasını ödediği diye MASAK bunda bir şey bulamıyor. Belediyedeki mülkiye baş müfettişleri bir şey bulamıyor ama hiç hak etmeyen AK Partili olan bir avukat hakim yapılıyor, ardından Adalet Bakan Yardımcısı yapılıyor, apar topar Cumhuriyet Başsavcısı yapılıyor. İstanbul gibi büyük bir şehire bir sürü üst düzey e, siyasi şeylerimiz varken, e, hukukçularımız varken bu şahıs hemen Cumhuriyet Başsavcısı yapılıyor ve Ekrem İmamoğlu'nu tutuklatmak ve çevredeki belediye başkanlarını, efendime söyleyeyim, E, mu- muhaliflerin, diğer liderin işte Ümit Özdağ gibi kişileri tutuklatmak için hemen yola çıkıyorlar. Şimdi inandırıcı olmuyor. Neden inandırıcı olmuyor? Şimdi bunu vatanını seven, herkesin bildiği, herkesin evet bu şahıs doğru söylüyor dediği bir Cumhuriyet Başsavcısı olsa başımızın üstünde. Ben her zaman söylüyorum, bu ülkenin halkının, gençlerin geleceğini kim çalıyorsa partisi olma, hangisi olursa olsun haram zıkkım olsun. Ama inandırıcı gelmiyor. Neden? Kardeşim sen Adalet Bakanı yardımcılığı yapmış, avukatken hakim yapılmış bir, çok açık söylüyorum, bir yalamaya sen tutuyorsun, muhalif insanları tutuklatman için her türlü baskıyı yapıyorsun.
İnsanlara inandırıcı gelmiyor. Yani deminki söylediğim gibi. Kardeşim, halkın oyuyla seçilip bu ülkede milletvekili, bakanlığı, şu bu, daire başkanlığı hiç fark etmez. Kim milletin, gençlerin bir gününü çalıyorsa, bir lirasını çalıyorsa haram zıkkım olsun. Bunda hiçbir şeyimiz yok. Buna kefiliz. Evet. Ama burada adalet inandırıcı değil. AK Parti'nin içerisinde yüz binlerce hırsız varken sen onlara, ya onlar Mevlana mı? Onlar ermiş mi? Sen bunları araştırsan canımız feda kardeşim. Hırsızı hiç kimse kollayamaz. Ben kollamıyorum. Bu Ekrem İmamoğlu değil, kim olursa olsun. Şu an benim oğlum ikinci sınıf e, kamu yönetim okuyor. Yarın ileride kaymakam vali olacak. Allah'a yemin ediyorum, yemini sevmem. Eğer ki oğlum ben hayattayken bir liralık yolsuzluk yaptığını göreyim, adalete teslim etmezsem namerdim. Kendisine de söylüyorum bunu. Önce vicdan, önce vicdan. Çünkü biz büyüklerimizden böyle gördük. Ben kamuya başladım. İkinci yılımda bir doktor arkadaşımın arabasıyla köye gittim. Babam o arabayı köye sokmadı. İlçede İş Bankası'nın otoparkında bekletti. Çünkü sen bu zamana kadar bir araba alacak durumda değilsin. Sen bu parayı çaldı derler. Ben o insanların yüzüne bakamam diye o arkadaşımın arabasını ilçede bekletti. Ben dört gün köyde bayramı geçirdim. Tekrar çocuklarımla geldim. İlçeden devam ettim. Biz böyle bir soyun, neslin çocuklarıyız. Bu ülkede adaletsizlik, haksızlık, hak hakkını yemek çok büyük günahtır. Bunu maalesef dindar insanlar yapıyor ve iftira atıyor. Peygamber Efendimizin yasakladığı iftira ve kul hakkı hiçbir şekilde kırk yıl namaz niyaz etsen de affedilmez diyor. Sen Müslümanım diyorsun, her türlü hakkı, adaleti çalıyorsun. İşte inandırıcılığı buradan kaybediyor. Sevgili kardeşim, şimdi üç kuruşluk elektrik faturası. Ya bunları kaldırırız. Ülkede adalet elden gidiyor. Gençleri geleceğini bitirmiş. on sekiz yaşındaki çocuklarımız liseyi bitiriyor. Elinde hiçbir mesleği yok. Hiçbir yüzüğü yok. O çocuklar ya uyuşturucuya ya mafyaya bulaşıyor. Şimdi yirmi iki bin lira maaş alan bir aile evladını başka bir kente okula gönderiyor. Ya o çocuk, o kız çocuğu orada geçinemez. Babası kendisini kandırıyor, annesi kendisini kandırıyor. O çocuk orada yaşamak için mecburen bir şeye tutunmak zorunda. Yanlış yollara giriyorlar. Bunları anlata anlata dilimize tüy bitti. Maalesef dindarız, Müslümanız, milliyetçiyiz diyen insanlar, insanların gözüne soka soka her türlü yalanı, her türlü iftirayı atıyorlar. Daha bir sene önceki genel seçimde bir cumhurbaşkanı T R T'de yedi, doğmamış çocuğun hakkını alan o T R T'nin kanalında çıktı. Dedi ki işte Kemal Kılıçdaroğlu teröristlerle haydi haydi diye klip çekmiş, iftira attı. Ardından bir yıl geçmedi, terörist başını oradan çıkarmaya çalışıyorlar. Evet, Ben de bu ülkede yediden yetmişe hepimizin barış içerisinde Kürdü Türk'ü Laz'ı olmadan sarılmak istiyorum. Bu ülkede kardeşiz. Ama eğer ki bir öğretmenime, bir beşikteki çocuğa birisi kan üzerine sıçratmışsa o da bedelini ödemesi lazım. Bu da kim olursa olsun. Burada bir ayrımcılık, bir Kürt Türk ayrımcılığı yapmıyorum. Eğer ki bir terörist başı cezaevinden çıkmayı, çıkıp bu silahları durduracaksa biz buna razı değiliz kardeşim. Devlet yönetenler burada insan ayrımı yapmayacak. Herkesi sarılacak. H D P'li bir belediye başkanı kazandı diye iftirayla onu açığa almayacak. Zaten o gün terör de biter, barış da gelir. Sen bir taraftan öyle diyorsun, bir tarafta halkın oyuyla kazanılmış belediyelere kayyum atıyorsun. Bu büyük ahlaksızlıktır. Kanunda hiç yeri yoktur. Bunu herkes böyle bilsin. Hakikaten yorulduk. Yani insanların gözüne baka baka başörtülü kardeşime diyor sen bizdensin. Yok arkadaş. Bu ülkeye başörtü serbestliğini, kadınların kadın olduğunu hissettirmesi Büyük Önder Atatürk getirmiştir. Ben herkesle dost olabilirim. Bak yediden yetmişe herkese dost olabilirim. Ama Atatürk'e düşmanlık edenlerle, bir cumhuriyet çocuğuna düşmanlık edenlerle, bir cumhuriyet çocuğuna onlarca öğrenci okutan Volkan Konak gibi birine bir tane kendisini din, dindarım, dini görevlisiyim diye bir zat pezevenk iftira atamaz. Gebermiş diyemez. Çünkü Volkan Konak'ın hayatını ben on beş senedir bilirim. Bu, bu insanın en büyük serveti bizim gibilerin günde hiç değilse bir iki insana mutlu ettiği zaman bizler çok büyük zengin oluruz. Cebimizde belki bin lira olur ama biz dünyanın en zengin insan oluruz. Neden biliyor musun? Şu üç günlük dünyada adam gibi onurluca yaşamak dünyanın en büyük zenginliğidir. Biz çıplak geldik, çıplak gideceğiz. Bütün dünya senin olsa ne yazar kardeşim? İçinde Allah korkusu, vicdanında sevgi olmadıktan sonra bütün çabalar beyhude. Herkese selam olsun.
Teşekkür ederim abi. Elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi. Vatandaş ne düşünüyor? Peş peşe zamlar hakkında.
Evet, dün Müslüman kardeşlerimiz yatsı namazı, yatsı namazında camide kılarken elektriğe rangırt yaptılar yüzde yirmi beş. Şaka gibi ya. Bu cennet vatanı cehenneme çevirdiler. Cehenneme, cehenneme. Bunların var yatacak yeri yok. Bunlar var toprak kabul etmiş, toprak kabul etmeyecek bunlara ya. Ya yazıktır, günahtır ya. Ya şu insanlara bak ya. Türkiye'nin kalbi Bakırköy'de, İstanbul'un kalbi Bakırköy'e baktığımız zaman mutlu yüz yok ya. Mutlu yüz yok ya. Ben oy vermişim, kullanmışım. Ekrem İmamoğlu benim oyumu her tarafa çökmeye çalışıyorlar. Kayyum atıyorlar ya. İyi giden bir şey yok ki ya ülkede. İyi giden bir şey yok ki ya.
Halkın iradesine darbe mi vuruyorlar?
Kesinlikle ya. Kesinlikle çökmeye çalışıyorlar ya. Kesinlikle. Melih Gökçek vardı. Bülent Arınç. Ben demiyorum kendi partisinden ya. Parsel parsel satıyorlar diyorlardı. Parsel parsel Ankara'yı sattı diyorlar. Hiçbir hareket yok ya.
Bir tane soruşturma açılmadı değil mi abi?
Kesinlikle yok ya. Ticaret Bakanı vardı Ruhsar Pekcan. Aynı şekilde dezenfekte pandemi zamanında. Ya dolar kırk liraya dayanmış ya dolar. Euro kırk üç lira olmuş ya. iki bin on altı yılında çeyrek alt, gram altın yoktu. iki bin on altı yılında çıktı ya. Ülke yangın yeri, yangın yeri ya. Yazıktır, günahtır ya. Borçlu insan yok ki. Herkesin borcu var. Herkesin borcu var ya.
Her ülke yangın yeri ya. Yazık ya. Gençlerimizi üzülüyorum ya. Gençlerimizi üzülüyorum ya. Yazıktır ya. Dar gelirliye TOKİ ev yapıyor ya. altmış beş bin liraya. Dar gelirliye ev veriyor altmış beş bin liraya. Ya dar gelirli geçinemiyor ki zaten ya. altmış beş bin lira ya. Sen milletin aklına dalga mı geçiyorsun ya? Sen misin Müslüman? Senin yaptığını gavurlar yapmıyor ya. Bu nedir böyle ya? Yazıktır, günahtır ya. İnsanlar dolarla maaş alıyor. Gündemi değiştirme. Halkın gündemine gel esas ya. Ekonomik sıkıntılar var ya. Mehmet Şimşek ne diyordun? Halkbank'ı dolandırdı diyorsun. Aldın Maliye Bakanı Türkiye kasasının başına koydun ya. Bu nedir böyle ya? İnsanlar bunalımda, bunalımda rahat değil insanlar. Psikolojisi bozuk. Bayramın birinci günü Marmaray'da bir kişi daha intihar etti ya. Patır patır insanlar intihar ediyor, intihar ediyor. Yazıktır ya. Millet evlenemiyor, evlenmek istiyor. Evliler de boşanıyor ya. Boşanıyor ya. iki yüz lira on lira olmuş. iki yüz lira on lira olmuş ya. Paranın değeri yok ki ya. Burada sonra herkesin borcu var. Millet bankaya dönüyor ya. Kredilerle dönüyor ya. Yazık şu gençlere kötü bir gelecek bırakıyoruz ya. Bu cennet biz, vatan bizim. Bizim başka vatanımız yok ya. Yazıktır, günahtır ya.
üç yüz bir tane gencimiz hala tutuklu. Saraçhane'de gösteri yapan.
Ya tüylerim var ya diken diken oluyor.
Türk bayrağı taşıyan.
Git Saraçhane'ye gittim, pırıl pırıl gençler ya. Tertemiz pırıl pırıl okumuşlar zehir gibi gençler ya.
ODTÜ'deki ya İstanbul Üniversitesi.
Ottu ya, ottu ya. İmam Hatip değil, ottu yani. Heh.
Üniversitesi tabii bunlar.
Yazıktır ya. Ekrem İmamoğlu diplomasına, otuz beş yıllık diplomasına çöküyorsun. Allah'ın adalet şaşmaz. Alma mazlumluğunu çıkar açla açla ya. Yazıktır ya, bu kadar oynanmaz milletle ya. Bu nedir böyle ya? Hak, hukuk, adalet sonuna kadar ya. Ya emekliye seversin sevmezsin. Kemal Kılıçdaroğlu hani kaynağımız yoktu diyordu. Bayram ikramiyesi üç bin lira dedi, zar zor dört beş sene sonra verdi. En son bin lira daha takviye yaptı, zam yaptı, onu da bayramdan sonra verdi. Seversin sevmezsin kardeşim. O yaptırdı yani. Ya ülkemiz mülteci yuvası olmuş ya. Mülteci yuvası olmuş. Ya geçen Arife günü Zeytinburnu'nda Marmaray'da otuz beş kırk yaşında on iki on üç yaşında kızı taciz etmeye kalktı. Sonra haber aldık, ayaklandık ya. Ondan sonra başka bir teyzemiz de vardı. elli beş altmış yaşlarında yanında özürlü kızı vardı. iki üç gün önce de burada aynısı kızı kaçıracaklardı diyor ya. Hep mülteciler ya, hayırdır ya. Her taraf mülteci yuvası olmuş ya. Bu kadar ülkesine ayrı kim yapamadı? Kimse yapamaz ya. Bu nedir ya? Çok seviyorsunuz mülteci, alın evinizde besleyin kardeşim ya. Bu nedir böyle ya? Defolun gidin lan ülkemizden. Mülteci istemiyoruz ülkemizde ya. Gencecik pırıl pırıl gençler var, Avrupa'ya gitmenin peşindeler ya.
Yavrum o mültecileri para vererek topladılar, para vererek getirdiler.
Biz çocuklara bakamıyoruz ya. Helal olsun abi. Satıyorlar abla, satıyorlar.
Aynen öyle.
Yazıktır, günahtır ya.
Sen vallahi elle öpülecek bir adamsın.
He. Eyvallah kardeşim. Bu kadar oynanmaz kardeşim ya. Yazık ya. Ya şu gençlerimizi koruyamıyoruz. Kadınlarımızı koruyamıyoruz ya. Gündemi değiştirme kardeşim. Esas gündem burası ya. Burası ekonomik sıkıntılar ya. Mülteciler ya. Bu nedir böyle ya? Mutlu yüz yok ya. İnsanlara bak, insanlara. Herkesin borcu var ya. Bu kadar oynanmaz insanlarla ya. Yazıktır ya. İnsanlar dışarıda canlı bomba, canlı. En ufak şeylerde patlıyor insanlar ya. Yazıktır ya. Böyle oynanmaz ki ya.
Evliler de boşanıyor. Ev, boş, evlenmek isteyen de evlenemiyor ya. Bir ev kurmak ne kadar pahalı ya. Türlerler. Dedim tam tersi varsa gelsin karşıma tartışalım kardeşim. A K P'li varsa gelsin tartışalım ya. Dediğimin tam tersi varsa medeni insan gibi tartışalım ya.
Ben var.
Heh.
Şimdi kardeşim unuttun mu? Şey zaman saat on ikide, gece on ikide yalnız şey almaya nedir? İlaç almak için on iki gece on ikide sıraya giriyorduk.
Şu anda ilaçlar, şu anda ilaçlar. G S S sağlık sigortası var biliyorsun değil mi?
Kardeşim bedava, her şey bedava.
Heh. Mültecilere bedava, mültecilere.
Doktora ama geliyor.
Mültecilere. Sen emeklisin bak.
Halk Partisi ben encümen azasıydım.
Sen emeklisin. Bak. Sen emeklisin değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, kardeşim, bir dakika, bir dakika.
Bak. Bak.
Ben encümen azasıydım Halk Partisi'nde.
Tamam. Tamam bir saniye. Bir saniye.
Benzin var mıydı?
Bir saniye. Bir saniye.
Benzin, benzin var mıydı?
Vardı abi. Vardı.
He, benzin var mıydı? Senin yanında ben yemek var mıydı?
Bak. Ben M R testi altı ayda bir alıyorum M R testi.
Ya pirinç yok.
Muayene alamıyorum, muayene. Muayene alamıyorum. Muayene alamıyor insanlar. Gel buraya gel gel. Gel muayene alamıyoruz gel.
Teşekkür ederim abi. Abi abi.
Gel muayene alamıyoruz.
Abi tro- trolle geldi.
He?
Abi trolle geldi.
Maaşından kesiliyor, hayırdır ya?
Trolle. Tamam tamam. Trolle geldi abi trolle.
Hayırdır yürü. Yürü. Canımı sıkma benim he. Canımı sıkma benim he. Randevu alamıyor insanlar. Konuşma bana. Konuşma bana. Altı ay sonra M R alıyorsun. Bana hikaye anlatma ha. Yeter artık lan yeter. Ne anlatıyorsunuz? Yeter lan artık. Bana ne anlatıyorsunuz lan?
Teşekkür ederim çok sağ ol. Teşekkür ederim çok kalabalık.
Hikaye anlatma.
Elektrik zammını soruyoruz. Tekrardan zam geldi elektriğe. Doğalgaza geliyor.
Ee, rezaletin son perdesi. Peki ben bir şey söyleyeceğim. altı yüz tane milletvekili var. Ben de partinin içindeyim. AK Parti'de görevliyim. Ama hiçbirinin hakkımı helal etmiyorum. Özellikle C H P'lilere çok büyük saygısızlık yapıyorlar. Muhalefet yapılacaksa muhalefet halkı ezerek değil. Atatürk'ün kemikleri sızlıyor biliyor musunuz? Atatürk mezardan çıkacak, C H P'yi kapatacak, yeniden bir C H P kuracak. Atatürk kemikleri sızlıyor. Ama zamlar için çok üzgünüm. Ayıp. Benim arkadaşım, benim arkadaşım yurt dışında yaşıyor.
altı yüz milletvekili
Ben diyor Almanya'ya gidince diyor devamlı et yiyorum diyor. Burada da eti bazı kesimler e, yiyemiyor. Ben istiyorum ki herkes her şeyi yapabilsin. Sen de şık giyin. Ben de arabam olsun, benim de benim de maaşım olsun.
en güzel yerde.
Ama hep banacılık olmuyor bu memlekette. Bunların hesabını Allah'ın huzurunda nasıl hesap verecekler? Tabii ki bazı kitleler var, Allah'a inanmıyorlar. Ateist var. Mesela Tarık Akan ateist de buraya Bakırköy mezarlığına gömülmedi. Zorla gömüldü. Ateist de olabilirsin ama önce efendi olacaksın.
Temiz ahlak.
Affedersin, kötü kadın da olursun, fahişe de olursun, pezevenk de olursun ama önce insan olacaksın, doktor olacaksın ama önce insan olacaksın, ondan sonra doktor olacaksın. Ne olursan ol, insan ol, edepli ol, karşıdakine saygı duy, kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Ama zamlar hakikaten çok kötü. Yani ben on yedi bin lira emekli maaşı alıyorum. Ya içkim yok, sigaram yok. Ee, Allah'a şükür evim var, ev kirası vermiyorum.
Kira versen otuz bin lira ne yapacaksın abi?
Kira versem Yaşımdan dolayı bu yaştan sonra çalışmak zorundayım. Ve kırk beş yaşında emekli oldum. altı yüz lirayla başladım. Şu anda on yedi bin lira alıyorum.
HÜKÜMETİ S*KİYİM.
Çok ayıp.
Ama böyle denmez.
Hiç yakışmıyor.
Hayır, hakaret edilmez. Bunlar da
Hükümet de seni yapsın, oldu mu?
yok, yakışmaz. O terbiyesi yap, sen yapma abi.
Ha, hükümet de seni yapsın.
O terbiyesizlik yaptı, sen yapma.
Ta anla o ana demek istediğim.
Ne dedik? Küfür mü?
C H P geldiği zaman güzel mi olacak? Lan bizi Amerika'ya gidip şikayet ediyorlar be. Böyle C H P olabilir mi? Çok ayıp bir şey. Çok ayıp. Sen iktidar, muhalefetsen şikayet edemezsin. Eğer ediyorsan sen vatan hainisin. Ben seni düşmanıma şikayet edersem ne olur? Olmaz. Yapacaksan muhalefeti konuşarak, oturarak, halkı toplayarak, halkı kışkırtarak değil. O mezar taşları ne oldu? O polisler ne oldu? Polis size bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Bana da yapmıyor. Sen...
Caminin içinde affedersin mübarek gün içki içmek
Ha.
Tabii.
olmaz yani.
Kim içki, içki içiyor işte abi?
İçki içen kim? Onlar ya, şey yapanlar orada.
İç...
İçki içen yoktu abi.
Polise... Hayır, içki içen yok.
Olmaz olur mu ya? Tele...
Yoktu abi, iftira o, kurban olayım ya.
Ç ç çişleri,
Allah Allah.
Vallahi bile ben de oradaydım abi.
çişlerini mişlerini yapmışlar,
Yemin et.
Ben de oradaydım.
mezar taşlarını kırmışlar.
Sadece işeme oldu, evet işeme oldu da sık,
Heh, olmaz, yanlış.
İşeme, işeme daha kötü.
o da yanlış, eyvallah yanlış ama
Yanlış.
İçki ise daha iyi değil mi?
sıkıştığı için
Peki. Yok o tabii.
İşemişler daha iyi değil mi?
o havlusuna abi, havlusuna.
Tabii. Peki bir şey söyleyeceğim. Pe peki.
Havlusunu hani namaz kılınıyor oralarda.
Ama o yanlış, yanlış diyorum ama
Ya yanlış
Olmaz abi, olmaz.
ama içki yok, iftira atma abi.
yanlış diyor işte. Hayır, yanlış diyor, o da söylüyor.
Yok abi, olmaz.
Haklısın.
Biz de yanlış diyoruz ama içki yok yani, iftira atmayalım.
Ama ama şöyle bir şey. Ee, bir e, ben e, İmamoğlu'nun hakkımı helal etmiyorum.
Neden abi?
Abi niye ortalığı karıştırıyor? Sen başa geçmek istiyorsan edebinle geç.
İmamoğlu için ama sokakta İmamoğlu için yoktu.
Ne edepsiz mi o?
Edepsiz demiyorum ki.
E hani söylediğin o değil.
Atatürk'ün kemikleri sızlıyor ki zaten beyim.
Pardon.
Hadi canım ya. Çok ayıp.
Atatürk'ün kemikleri sızlıyor. Hayır, hayır.
Yaptığın çok ayıp.
Benim ayıp değil, gayet normal. İlk muhalefet sen.
Edepsiz dedin adama ya.
Ama
Yarın senin Cumhurbaşkanın olacak.
ama niye kışkırtıyor, halkı sokağa döküyor? Sen
Sokağa ya daha üç ay önce Tayyip herkesi sokağa istedi.
Halk, halk bunun için çıkmadı abi. Adalet için.
Daha üç ay önce.
o niye kışkırtıyor? Onu almayın, bunu almayın diyor.
E o yapıyorsa o yapmasın mı?
Siz gavur musunuz?
He?
Müslümansınız değil mi?
Hayır değilim.
Tamam. Siz Türk vatandaşı değil misiniz?
E değilim.
E tamam.
Evet Türk vatandaşı.
Türkiye'de yaşıyor. Niye birbirimize düşürüyorsunuz bizi?
Kim düşürüyor ya?
Abi sürtük diyen kim?
Yapmayın bunları ya.
Ya sen
Yok sürtüksün diyen kim?
He?
Kızları, kadınları sürtüksün diyen kim?
çok ayıp.
Kim diyen sürtüsünden?
Erdoğan.
Erdoğan dedi.
Ben demedim, duymadım.
Ama <laughs> duymadın mı abi?
Ben duymadım.
Hainsin diyen kim?
Ben duymadım.
Hainsin, teröristsin diyen kim? <laughs> Bak abi diyor duymazsa Kur'an sağ diyor.
Tabii ben kulaklarımı yıkatacağım. Kapat da bir şey söyleyeceğim. Sonra söyle.
Açık açık söyle abi.
Yok yok, bayanlar var, utanırım.
Yok söyle abi, şey olmaz.
Dinsizin hakkından imansız gelir. Bir ülkede insanlar ekmeklerini çöpe atarlarsa, yemeklerini, kadınlar yarı çıplak gezerse affedersiniz. Ben Avrupa'ya gittim, bu kadar çıplak.
Layık ülke abi. Beğenmiyorsan gideceksin abi.
Hayır hayır hayır, layık olmaz.
Gideceksin abi.
Ama sen demokrasi, demokrasi var da teşhir etmek başka. Arkana bakar mısın? Arkana.
Nasıl nasıl herkes başını kapatsın mı?
Arkana bakar mısın? Başını kapatsın demiyorum.
Normal giyinmiş bayan. Niye sağını solunu açıyor? Bunun annesi yok mu?
Ama abi,
Sonra anası da diyor ki kızım tuvalette doğum yaptı diyor. Tuvalette de doğum yapar.
abi
Boş ver hadi Allah aşkına. Her şeyi zamanında yapacaksın. Kiliseye de gideceksin, camiye de gideceksin, plaja da gideceksin. Ondan sonra denize de gideceksin. Ama her şeyin usulü var. Biz Türk milleti olarak neyi ne zaman yapması gerektiğini bilin.
peki zinayı hangi hükümet serbest bıraktı? A K P hükümeti, senin savunduğun hükümet.
Yok öyle bir şey yok canım öyle.
Vallahi iki bin beş yılında hükümet bu hükümet serbest bıraktı.
Yok hayır. Zina hayır.
Ahlakı bu götürdü.
Hayır öyle bir şey yok. Ben kabul etmiyorum.
Yok değil mi? İşi bilmeyince ben kabul etmiyorum. Yok yani.
Zina serbest kim diyor onu?
Evet. A K P hükümeti Erdoğan kendi ağzıyla dedi.
Yok canım.
Avrupa Avrupa Birliği standartları kapsamında ben serbest bıraktım. Bak kendi ağzıyla abla da diyor bak.
Ben duymadım. Ben
A K P kaldırdı.
Abla, abla da zina.
Şimdi A K P hükümetinde böyle çıplaklar var.
niye daha önce yok muydu?
Yoktu o kadar. Evet.
Ben Bakırköylüyüm.
İn, in, inadına.
altmış üç yaşındayım ben, yapma. Ben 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 Avrupa'ya gittim beş ülkeye, böyle yarı çıplak gezen kız gö-
Bu kadar yoktu. Olmaktan ne olur insanın kendi namusu içinde olsun. Çıplaklıktan ne olur?
Ama niye rahatsız ediyor karşıdakinin? Evinde giyinsin. Beni rahatsız ediyor.
Sen rahatsız ediyorsa bakmayacaksın. Niye bakıyorsun?
Nasıl? Bak kafamı çeviriyorum zaten. Ama o o, o
Aynen doğru. Abla doğru diyor, bakma diyor.
Bakma.
teşhirciliğe giriyor, teşhirciliğe.
O, yo işte değil.
Ha öyle mi?
Evet.
Ha, sen sağını solunu aç göster. Şimdi bu bayan sağını solunu açsın. Yanında kocası var.
İçin, insan içinde namus olacak.
Ya bayağı açsın demiyorum. Uslu adabı var. Uslu beni konuşturur.
Kocasına kocası karışsın.
Babası niye karışmıyor kızına?
Karışsın. Laf geçiremiyor.
Anası da diyor ki kızım hamileymiş diyor.
Laf geçiremiyor.
Okulda tuvalette doğum yaptı diyor.
Laf geçiremiyor.
Devam devam.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. E, abla elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi.
Konu ne? Evet, biz bunlardan ve hiç hiç memnun değiliz. Ülke çok karıştı ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. iki bin üç bin koyuyoruz cebimize ama maalesef para yok. Herkes cukkaya dolduruyor. Maalesef çalanlar, çırpanlar ama yazıklar olsun diyorum bu devlete, bu hükümete yazıklar olsun. Yani bizi bu duruma getirdi. Yani bilmem kaç tarihinde ben çeyrek altın alıyordum. Mesela kiramı veriyordum, bir de üstelik kalıyordu, yiyordum, içiyordum, geziyordum kendi zevkime göre. Ama şimdi maalesef millet bir domatesten, bir patlıcandan, bir salatalıktan kusura bakmayın evine geliyor. Çünkü niye? Bu emeklere zam verecekti. Bir verdiler, bin aldılar. Ha, çalınanlar, çırpılanlar, ayakkabı kutusuna koyulanlar, ne şey yaparsanız mesela herkese var bu. Ama bize, biz vatandaş olarak hiç sesimizi çıkarmıyoruz. Neden? Biz sesimizi çıkarmadığımızın yüzüne bütün vatandaş halkı, vekil adam şu anda
Elektrik zammını soruyoruz. yüzde yirmi beş zam geldi elektriğe.
Ne zaman?
Bugün geldi abi.
Allah kabul etsin.
Amin abi inşallah.
<laughs> Allah kabul etsin. Şimdi
Hükümet de kabul ediyor zaten, rahat ol abi.
Ne durumda abi vatandaş zamlara ne gözle bakıyor? Nasıl yorumluyor zamları?
Hay. Şimdi ben bazen e, sürekli halkın içindeyim. Hepimiz bu toplumun bir parçasıyız. Ve tükettiğimiz en önemli, kullandığımız en önemli araçlardan biri de elektrik. Elektriğin olmadığı bir ailede yeni yüzyılda hiçbir alet, hiçbir edevat çalışmaz. Ve şu an ülke nüfusu seksen milyon, yaklaşık yirmi milyon bir hane artı işyerleri tabii ki bunu kullanıyor. Bu olaylarda son yirmi üç Mart'tan itibaren olan olaylarda bu ülkeden yirmi beş milyar dolar birilerinin cebine gitti. Bu yirmi beş milyar doları çıkarabilmek için e, hükümetin elinde dört tane enstrüman var. Birisi elektrik, doğalgaz, mazot, benzin ve şans oyunları. Bugün bir şans oyununa yüzde yüz zam gelmiş. Az önce oynadım. Bir kolonluk yüzde yüz on liradan yirmi liraya çıkarmış. Ufak bir rakam ama birilerinin ceplerine güzel bu ülkeden paralar gidiyor. Yani yüzde yirmi beş zam demek yaklaşık dört yüz on yedi kilowattlık bir rakamın iki katına alınmasını teşvik amacıyla yapılmış bir uygulama. Başka bir uygulama değil. Yani bu hükümet kitlerle değil, başka kendi kullanmış olduğu araçlarla ülkedeki insanlara abiyane tabir olacak ama kitleme pozisyonu yapıyor. Yani bu ülkenin destekleyeceği yere, insanlara destek olacağı yere kitlerle veya kendi kuracağı devletçi politikalarla bu insanlara destek olması gerekirken, İstanbul nüfusunu azaltması gerekirken İstanbul nüfusunu bu şartlar dolayısıyla artırıyor. Sebebi de şu, Anadolu'da köylerde insan bırakmadılar. Büyük şehirlerdeki bu kadar rantın olmasının sebebi bu zamlar, bu yanlış politikalar, bu uygunsuz düşünceler. Başka da bir şey diyemiyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Ben
Çok. Zam geldi.
Şimdi mi?
Evet abla.
Bilmirdim, haberim yoktu.
Yeni geldi abla zaten.
Ana yandık dene, yandık.
Hem de ne yandık abla. Kim bu yakan kim abla artık?
Vallahi yandık. Devlet yakır, kim yakır yavrum?
Hükümet. E hiç mi garibanı gözetmiyorlar?
Hükümet, hükümet.
Hani mazlum yanındayız diyorlardı.
İyi ne garibemi. Kim harda buldu yiyir, bulmayan da ac kalır. Kim nerede, nerede bulacaklar yavrum? Kim kimi düşünür?
Niye düşünmüyorlar abla?
Düşünmürler, herkes kendi cibini düşünür.
Ama her şey ellerinde.
Əley, kendi, kendini, herkes kendi cibini düşünür.
Kendi. Bir de yandaşlarını.
Ha, hay sağ ol. Məni səni kimdir düşünən? Ha, kimdir məni səni düşünən?
Şart mı abla erken seçim? Sandık gelsin mi?
Gelsin, gelsin, gelsin.
A K P'yi gönderelim mi abla Amerika'ya?
Gönderek, gönderek.
Elektrik zammını soruyoruz. Yüzde yirmi beş zam geldi elektrik zammına.
Hı hı. Bin lira yakıyorsa iki bin lira ödeyecek. İki ise dört. Güzel. Seçildiği gibi yönetiliyor ülke.
Peki çoluk çocuğumuz gelecekleri ne olacak bu şartlar altında?
Üniversite okuyacaklar. Ziraat mühendisi olup yüz birde asgari ücrete çalışacaklar.
Türk genci yüz biri mi hak ediyor?
Yani hak etmiyor da şimdi e,
Yok, bu, bu hükümet yüz biri hak ettiriyor mu?
valla
Marketi mi hak ettiriyor gençlere?
şu an onu reva görüyor. Yani bu ülkenin okumuşu, doktoru, mühendisi nereye gidiyor? Avrupa'ya gidiyor. Niye gidiyor? Çünkü daha iyi yaşayabilmek için gidiyor. Bir araba alıyorsunuz, üç tane vergi var sırtında. E, o ev almaya çalışıyorsunuz. Bir kredi ne kadar? bir milyon, iki milyon ki ev almıyor. Çekildiği zaman üç katı. Yani şu anda en büyük mafya banka. Bankalar.
Erken seçim şart mı?
Vallahi erken seçim, erken seçimden önce bizim ilk önce e, sandıklara sahip çıkılması lazım. Bu ülkede mühürsüz oylar geçti. Yani sandığa sahip çıkılmadığı sürece her gün haftada bir seçim yapın. Ben sonucun değişeceğini düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu işler harika, mükemmel, az olmuş daha yapsınlar.
Daha da yapsınlar ha.
Dahasız bekliyoruz devamını yani.
Nasıl gariban milleti, vatandaşı düşünmüyor mu bunlar abla?
Mükemmel, gariban vatandaşın hiçbir derdi yok. Bak elimiz kolumuz dolu. Herkes alışverişte, kuyumcularda, mağazalarda, marketlerde aç kimse yok. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Yine de bu elektrik zammını normal kılmıyor tabii ki. Annem işin hani ironisinde.
Evet Yunan anladım.
Yani her şekilde insanlar hayata devam etmek zorundalar. İnsanlar e, alışveriş yapıyorlar diye bu herkesin durumunun çok iyi olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Yani bir adım da atılmıyor değişiklik için. Kimse, insanlar hiçbir şey yapamıyorlar. Kendilerince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar şu anki protestolar gibi. Ama maalesef en azından şu an için elde edilmiş bir durum yok. Umarım değişir bu durum yani.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Tabii ki de yaşıyorum. Yani eğitim almış ve e, kolunda mesleği olan bir insan olarak bile bu kaygıyı taşıyorum. Bir de bu kadarı olmayan insanları düşünüyorum. Çok kötü bir durum yani. Ben mesela özel sektörde çalışıyorum, beyaz yakayım. İnanın o kaygıyı çok fazla taşıyorum yani.
Teşekkür ederim. Bunu soruyorum. yüzde yirmi beş elektrik zammı geldi.
Kabul etmiyoruz abi ya. Yeter artık zam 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 nereye kadar? İliğimizi sömürdüler ya. Vallahi bitirdiler bizi.
Nasıl gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Gelecek kaygısı abi. Yaşamayan var mı Allah aşkına? Yoldan çevirin, herkes yaşıyor abi. Rahatı keyfi yerinde olanlar yaşamıyor bir gelecek kaygısı.
Boykot, ya, boykot ettik mi iki Nisan'la?
Ettik abi, nasıl etmez olur mu? Sigara bile almadım. Bir gün önceden aldım içtim.
<laughs> Bir gün önceden almışsın ama.
Ama o gün almadım sonuçta.
Ama o gün ama doğru.
Ekonomik gücümüzü kullanarak boykot ettik abi. Bence doğru duruşumuzu, dik, haklı duruşumuzu gösterdik. Millet haklı gösterge böyle dik durursa ne olur? Bu zamları geriye çekerler. Ekonomik gücümüzü kullanırsak ne olur abi? Anlarlar yani ne kadar insan olduğumuzu anlarlar. En azından bu haksızlıklara bir son verirler bir yerde.
Hakimiyetin millette olduğunu anlarlar o zaman diyorsun.
Anlarlar abi inşallah ya. Görecekler zaten.
Teşekkür ederim.
Teşekkür. Ben
yüzde yirmi beş elektriğe zam geldi. Ne düşünüyor vatandaş?
Vallahi bilmiyorum ki yani yüzde yirmi beş ya, ya bence normalde her şeye zam geliyor.
Neden normal olsun artık abi? Her şey normal mi gelmeye başlıyor?
Ya, ya, ya,
yüzde yirmi beş ne demek biliyor musun? bin T L geliyorsa bin iki yüz elli T L gelecek.
ya, ya ekmek altı liraydı, o on üç lira olmuş yani çok pahalı.
Bunu
O on beş lira olmuş. altı yedi ay bundan önce altı buçuk liraydı.
altı buçuk evet abi.
Şimdi şimdi on beş lira olmuş yani.
Ne oluyor abi? Neden bu cennet vatan bu halde? Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık? Milli mi olmadık?
Vallahi vallahi bilmiyorum.
Erbakan hocamızın dediği gibi milli olmamız lazım diyordu.
Ya, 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 ya vallahi olamadım maalesef. Allah yardımcımız olsun.
Şüphesiz kurban olayım Rabbime ama
Ya, ya ev kirası da yirmi bin lira, şey de yirmi bin lira.
ne yirmisi abi?
Ya, ya, ya asgari ücret de yirmi.
Artık Bakırköy'de altmış bin lira.
Ya, yok yani yok, sakin yerler diyorum.
Ha, müstakil bir yerle tabii tabii tabii.
<laughs>
Peki çoluk çocuk bir daire alabilecek mi abi?
Ha, ya, ya, üç dört, üç dört adam ya çalışması lazım ki yani zor yani.
Belki o zaman.
Ha, belki o zaman.
O zaman Rabbim nasip ederse diyorsun.
Ha, evet, evet.
Peki erken seçim şart mı abi?
Abi, ya, şart abi, muhakkak abi, muhakkak. Ya, iyi olur yani. Ya, ya, iyi olur.
Bu hükümete hiç oy verdim daha öncesinde.
Verdim, verdim.
Pişmanlık var mı abi?
Var abi, var.
En çok ne pişmanlık var? Bu sığınmacılardan dolayı mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Ya, e, e, öyle hepsine, hepsine, hepsine vallahi.
Art- hala randevu bulamıyoruz abi. Ne oldu bize?
Ha, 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 vallahi bilmiyorum. Allah daha kötüsünden korusun.
Amin abi. Daha kötüsünden Rabbim Allah Azze ve Celle korusun.
Ha, e, şey hangi şey
İyi olmadı, ne yapacağız?
Bu iyi yapmayanlar kim abla?
Başta.
Oy verdik mi hiç baştakine?
Hayır.
Erken seçim şart mı?
Hiç. Şart.
Sandık gelsin diyoruz. Teşekkür ederim. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.